K P S S lisans matematiğinde soru dağılımı nasıldır? Sevgili arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz üzere son yedi yılda yapılan tüm K P S S lisansları önüme koydum. Hangi konudan kaç soru gelmiş sizler için analiz ettim ve sizlerle paylaşıyorum. Sevgili arkadaşlar, iki bin on dokuzdan tutun iki bin yirmi beşe kadar yapılan tüm sınavları sizler için inceledim. Temel kavramlar bazen geliyor bazen gelmiyor. Tek çift sayılar dikkat ederseniz her yıl ortalama bir soru gelmiş. iki bin yirmi üç hariç sevgili arkadaşlar. Ardışık sayılar sadece iki bin on dokuzda gelmiş. Sayı basamakları bazen geliyor bazen gelmiyor ama gelse de bir soru geliyor. dört işlem ortalama bir soru. Bölünebilme kuralları ortalama bir soru gördüğünüz üzere. Faktöriyel arkadaşlar bir tek iki bin yirmide gelmiş, başka da gelmemiş. Asal sayılar bir tek iki bin yirmide gelmiş sevgili arkadaşlar. OBEBOKEK hiç gelmemiş. Baş eşlikler ortalama bir ya da iki soru geliyor. Mutlak değerler dikkat ederseniz ortalama bir soru gelmiş. Rasyonel sayılar ortalama bir ya da iki soru geliyor. Üslü sayılar ortalama iki soru geliyor. Köklü sayılar bir. Çarpanlara ayırma bazen geliyor bazen gelmiyor. Son beş yıldır gelmemiş. Birinci derece denklemler arkadaşlar bazen geliyor bazen gelmiyor. Oran orantı ile ilgili dikkat ederseniz üç defa sormuşlar. Sayı problemleri kesin soru geliyor. iki üç soru bazen dört soru sorabiliyorlar. Kesir problemleri bazen geliyor bazen gelmiyor sevgili arkadaşlar. Artık bunları siz incelersiniz. Mesela dikkat ederseniz arkadaşlar karışım problemlerle ilgili hiç soru gelmemiş. Hareket problemleriyle ilgili her sene bir soru gelmiş. İşçi problemleriyle ilgili hiç soru gelmemiş. Grafik tablo bazen bir, bazen iki, bazen üç geliyor, bazen de gelmiyor. Kümeler bir, permütasyon kombinasyon olasılık bir ya da iki soru. Fonksiyonlar ortalama bir soru. İşlem modüler aritmetik nadir geliyor arkadaşlar. Modüler aritmetik hiç gelmemiş. Sayısal mantık ortalama üç, dört, beş bazen altı soru bile gelebiliyor. Mesela geçen yıl üç soru gelmişti. Ondan önceki yıl altı soru. Geometri toplam dört soru geliyor. Toplam otuz soru geliyor sevgili arkadaşlar. K P S S lisans soru dağılımı videosunun uzun halini kanalımızda paylaştım sevgili arkadaşlar. Kanalımızı ziyaret ederek videolara tıklayarak o videoya ulaşabilirsiniz. Sınav yolunda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.